Assalomu alaykum, aziz tildoshlar, qadrli so'ydoshlar, barchangiz xush kelibsiz.
Tarihimizde böyle kara lekeler olmamış. Her zaman o insanlık sevgisi.
Çünkü Karabağ aslında Karabağ bölgesi içerisinde Ermenilerin istediği Dağlık Karabağ bölgesi, yani Hanlık bölgesi. O pazarlık yapıyor. Şu yedi kasabayı size verelim, Hanlık bize kalsın. Aslında tek hedefi oydu, Hanlık, o Dağlık Karabağ bölgesi. Hocalı ise bu Dağlık Karabağ bölgesine tam tepe noktadan bakan e, ve bölgeye hakim olan bir noktada havaalanı olan bir kasaba. Ve orada on bir bin nüfusu olan bir kasaba ve orada altı yüz on üç kişi. Üç gün, üç tarafını kesmişler, bir tek Ağdam tarafına kaçış yeri bırakmışlar, orayı da tuzak kurmuşlar. Ve Şubat ayı karlı havada o insanlar çoluk çocuk Ağdam'a doğru kaçarken ormanlık bölgede yaşlı, çoluk çocuk demeden katletmişler. Bu kadar vahşet, bir vahşi hayvanın bile yapamayacağı, bu kadar şeyde zulümün ol, olduğu bir yerde ve bu insanların bize göre hukukun önüne çıkması lazım. Başta da Sarkisyan, yani şu andaki Ermenistan Cumhurbaşkanı ve Başbakanı Koçeryan'ın bu konu hakkında yargılanması lazım.